Çağır çabuk, ölmeni istemiyorum. Gözlerinin kör olması yeter bana.
Dinsiz köpekler! Alçaklar! Bunun hesabını soracağım sizden!
Baba! Baba! Hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum, kör! Bir şey yap baba! Bir çare bul! Öldür beni! Öldür!
Oğlum!
Böyle yaşayamam baba! Öldür beni baba!
Ölmeyeceksin. Ölmeyeceğiz. Öcümüzü almak için yaşamamız lazım. Tanrı'dan ümit kesilmez oğlum. Oğlum!
Baba!
Şu anda etrafında tam 4 tane zehirli yılan var Battal. 4 tane okla bir yay veriyorum sana. Yaşamak istiyorsan hünerini göster. Bırakın yılanları!
Eğer sen benim oğlumsan kör gözlerinle bile öldürürsün bu yılanları. Hadi aslan oğlum. Ne yaparsan yap, ne beni ne oğlumu yıldıramazsın.
Senden başka kim vardı orada?
Kara Şövalye, Boğa Anton, Hançer Dimitro, Marcos, Ayı Tara, Çinli Çenyu. Ben isteyerek yapmadım. Kara Şövalye zorladı beni.
Babam nerede şimdi?
Zincire vurdular, köy köy gezdiriyorlar. Canımı bağışlayın, yardım ederim.
Yattığın yerde rahat uyu. Öyle bir intikam alacağım ki Senem, dünya durdukça dilden dile dolaşacak.
Kimsin sen?
Azrail'in habercisi Battal. Canını almaya geldim.
Hey askerler, yetişin! Yetişin diyorum size! Duymuyor musunuz? Yetişin!
Bu babam için! Bu da kız kardeşim için! Epey uzaklaştık şatodan. Battal şimdi şıp diye karşımıza çıksa ne yapardınız Şövalye Anton?
<laughs> Ne yapacağım, yatırıp kulaklarını keserdim.
Ne bekliyorsun? Battal karşında. Hadi kes bakalım. Bana bak! Kes dedim.
Kimsin sen?
Battal Gazi'nin oğlu Seyit Battal. Baba.
Oğlum.
Babacığım.
Oğlum.
Hadi baba, yardım et bana. Bu parmaklığı açmamız lazım seninle. Hadi baba.
Hadi oğlum.
Tamam baba.